Merhaba arkadaşlar, Kivisel Düşüncelere hoş geldiniz. Biz Şubat ayının sonlarına doğru Ilgaz'da bulunan Yıldıztepe Kayak Merkezi'ne gittik. Bu videoda onunla ilgili kısa bilgiler ve kesitler yer alacaktır. Hocam siz nereden <laughs> geldiniz?
Yol Ankara'dan iki yüz kilometre civarında. Biz üç saatte vardık. Tabii siz hızlı şoförseniz daha hızlı varabilirsiniz. E, yol gayet düzgün. Yıldıztepe Kayak Merkezi'ne giderken yolda herhangi bir problemle karşılaşmadık.
O gün etkinlik olduğu için arabayı birazcık geriye park etmek zorunda kaldık ve iki yüz iki yüz elli metre kadar yürüdük. Kayak ve ekipman kiralayabileceğiniz sadece bir yer var. Oranın da fiyatları biraz yüksek. Aynı zamanda bir şeyler yiyip eğlenebileceğiniz tek bir yer var. Burada da fiyatlar ortalama diyebiliriz. Burada iki pist bulunuyor. Biri yeşil, diğeri ise siyah. Şu an gördüğünüz yer acemi pisti. Yürüyerek burada biraz alıştırma yapabilirsiniz. Her iki piste çıkış için ise aynı teleferik kullanılıyor. Teleferik ücreti tek çıkış otuz lira, gün boyu sınırsız ise yüz kırk T L. Ama şöyle bir şey var. Az önce aşağıda alıştırma yapmak için biraz durmuştuk. Yeşil pistin kendisi normalde şu an gördüğünüz yerden daha az dik olduğu için doğrudan yeşil piste gidiyoruz. Burası yeşil pistten bir kesit, neredeyse en dik yeri sayılabilir. Burası bizi pek kesmediği için bir sonraki turlarda siyah pistin açılmasını bekledik. Herkes düz kayıyor, Sinan geri geri kayıyor. <laughs> İnanmayınız. on bir yapıyoruz. Yok, aynen öyle gel. Şimdi zaten şuraya doğru gelirsin. Ece Bal. İkinciye biz kendimiz kayarız ya, onunla iner bence. Evet, Sinan arkadaşımız ilk kayışı siyah pistten kayacak.
Allah.
Ece sen şöyle az git. Sinan da peşinden gelsin, ben size bir bakayım.
Öyle mi yapalım?
Aynen, size bir bakayım. Ben gelirim arkadan, sizi yakalarım.
Burası çok dik mi şimdi?
Bura dik, dik değil, yavaş gel. Yavaş yavaş gel. Alt taraf dik, orada zaten yüz on ikiyi.
Şey kayacağız, tamam mı?
Ece sen hızlı mı gideceksin yoksa biz de yavaş yavaş?
Yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Sadece kontrollü hızla git. Kontrol edemediğin hıza çıkma. Şu anda Ilgaz, Yıldıztepe, siyah pistteyiz. Sinan ilk defa siyahtan kayacak. Ee,
Ee, aynı zamanda ilk defa yeşilden de bugün kaydım. <laughs>
aynen ilk defa kayacak diye <laughs> genel olarak. Ece, Ece Üstad önden gidiyor.
Çılgınlık.
El salla. Ben de onlara eşlik ediyorum.
Ya şunlar,
Usta kayakçı Sinan. Ee,
şunlar olmasa çok iyi kayacağım.
Ya batonlarını ver istersen abi.
Oha. Usta batonları sana versem aşağıda alsam olur mu ya? Zor olur sana. Eyvallah. Bu ne? Ucu gözükmüyor.
Sinan batonsuz kaymaya karar verdi.
Gerçek prolar baton kullanmaz.
Aynen. Evet hadi.
Ya bu yolun sonu nereye gidiyor? Buraya mı dönüyor?
Bizi bulursun.
Samanyolu bura.
Hadi.
Sırlar dünyası.
Ece'nin çok hoşuna gitti.
<laughs> Sinan sise doğru git, korkma. Sisin içine doğru git. <laughs> Korkma. Ece git Sinan'a bir kontrol et.
Eğer kaymayı yeni öğrendiyseniz yeşil pisti önereceğim ama orta ve üzeri seviyede kayabiliyorsanız siyah pist daha uygun olacaktır.
Evet. E,
Harika! Mükemmel bir gündü.
çok iyi bir gündü.
Kimse ambulanslık olmadı.
Harbiden.
Evet. Çok memnunuz.
Kaçırmadık. Çok eğlendik.
Siyah pistten kaydım.
Sinan siyahtan kaydı.
Harikaydı.
Ben yeşilden.
Ece ilk defa batonla kaydı.
Aa, evet. Sevdim batonu. Herkese tavsiye ederim.
Ben baton kırdım.
Baton kırdın, doğru. Şu ana kadar bir sürü piste kaydık, bir sürü yerden kayak kiraladık. Bu Yıldıztepe'deki kazıkçı kadar bir kazıkçı görmedik. Yani yüz elli lira kayak kirası, tamam hadi bu normal olabilir. Hem de kayakları hiç kaymıyor, acayip kötü. Ee, üst baş, üst baş ne kadardı? Altı üst.
Abi bak alt
Pantolon yüz.
Alt yüz lira, üst yüz lira, ikisi birlikte yüz elli lira. Kayseri'de
Çok daha güzel takımlar. altı yüz seksen liraydı. Ayrı ayrı alırsan da kırk kırk yani. <laughs> Gayet makul.
Kask ne kadar?
Kask da kırk, gözlük kırk, eldiven kırk.
Kask kırk, eldiven.
Yani bu arada Şubat iki bin yirmi iki.
Yani her şeye kırk kırk. Aynen.
Ilgaz, Ilgaz'ın tepesinde sadece tek bir tane yer olduğu için çok pahalı. Tekele bağlamışlar.
Aynen. Bir de adam diyor ki iki yüz elli liradan düştüm diyor.
Başka bir yerden kiralayın.
Burada zaten tek işletme benim, alırsanız alın, almazsanız da bana ne diyor.
Aynen. <laughs> Diyor ki Kayseri'de bunu kırk liraya aldım diyorum. Burada ben tekelim diyor. <laughs>
Aynen. Ama ne yaptık?
Bir de ayakkabılarımızı çıkartırken, giydirirken hiç yardım etmediler. Kendimiz birbirimizin ayakkabısını giydirdik.
Evet, hiç yardım etmediler.
Hiç yardım etmediler.
Pislikler. Evet, ilk defa batonla kayan, baton
Ben de
İlk defa kayan.
kırıp siyahla siyah pistte kayan, neredeyse ilk defa kayıp kendini geliştiren ama çok kötü kaza yapıp yaralanan, ben de video çeken.
motorla ilk defa neredeyse kaya.